Merhabalar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Memur alımları devam ediyor. Dışişleri Bakanlığı yüz on memur alımı ilanı yayınlandı. Resmi gazetede çıktı. yedi ve sekiz, yedi ve dokuz dereceli kadrolarda alınıyor memur alımları. Resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar. Yazılı ve sözlü sınavla yapılıyor. Memur alımı genel idare hizmetleri sınıfından yedi ve dokuz dereceli kadrolara aday meslek memuru unvanı ile yapılacak. Başvuru şartlarına bakalım. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki sayılan şartları taşımak, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, iktisat, işletme, maliye, finans, çalışma ekonomisi, tarih, sosyoloji, halkla ilişkiler ve tanıtım, psikoloji bölümleriyle bu bölümlerden herhangi birinin müfredatında yer alan derslerin en az yüzde seksenine sahip olan diğer bölümlerden ya da hukuk fakültelerinden lisans mezunu olmak ya da sosyal bilimler alanında veyahut mühendislik fakültelerinde lisans diplomasına sahip olup uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, kamu yönetimi, hukuk ve iktisat alanlarında lisansüstü eğitim yapmış olmak. Aşağıdaki tabloda iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki veya iki bin yirmi üç yıllarında yabancı dilde alınmış askeri Y D S ve E Y D S puanlarını almış olmak gerekiyor. Sınava İngilizce dışındaki dillerden girecek adaylardan bakanlıkça yapılan İngilizce sınavına ilaveten üçüncü bir yabancı dilden iki bin yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç yıllarında alınmış yetmişin üzerinde Y D S, E Y D S puanı ya da eşdeğerliği Ö S Y M tarafından saptanmış uluslararası yabancı dil sınavından geçerli yeterli puanı almış olmak. Yazılı sınavda ilave puan almaya hak kazanabilmek içinse sınava İngilizceden girecek adaylardan ikinci veya üçüncü bir dilden iki bin yirmi bir, yirmi iki veya yirmi üç yıllarında alınmış seksen üzerinde Y D S, E Y D S puanı veya uluslararası yabancı dil sınavlarından alınmış Ö S Y M tarafından saptanmış eşdeğer puanı almış olmak gerekiyor. Evet, tablo burada arkadaşlar. İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça, Farsça, İspanyolca, İtalyanca, Portekizce, Çince, Japonca ve Yunanca var. Asgari Y D S puanları İngilizce için seksen beş, kontenjan altmış iki, yazılı sınava kabul edecek aday bin iki yüz kırk, Almanca, Fransızca için seksen beş, yirmi beş, beş yüz, Rusça için yetmiş beş, otuz beş, iki ve kırk, Arapça, Farsça için yetmiş beş, otuz beş, on beş kontenjan üç yüz sınava çağrılacak. İspanyolca, İtalyanca, Portekizce seksen beş, otuz beş, kontenjan üç, altmış kişi çağrılacak. Çince, Japonca yetmiş beş, otuz beş, iki kontenjan ve kırk kişi sınava çağrılacak. Yunanca için yetmiş beş otuz beş, bir kontenjan yirmi kişi sınava çağrılacak. Toplam yüz on kişi ve toplam sınava çağrılacak kişi sayısı iki bin iki yüz kişi. Başvurular nasıl yapılacak? Sadece adaylar tek bir kategoriden başvuru yapabiliyorlar. on beş Ağustos'ta sabah dokuzda başlayacak ve yirmi dokuz Ağustos Salı günü saat on sekizde sona erecek ve kariyer kapısı üzerinden başvuru yapılacak arkadaşlar. Sınava katılmaya hak kazanan adayların listesi de w w w nokta m f a nokta gov nokta t r web adresinden ilan edilecektir. Burada resmi ilanını da buraya girdiğinizde görebilirsiniz. Sınava hak kazanan adaylara sınav programı ve sınav yeri e-posta ile de bildirilecek. Yazılı sınav on altı on yedi Eylül iki bin yirmi üçte Ankara'da yapılacak. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.